Saygıdeğer hocalarım ve değerli katılımcılar, herkese merhabalar. Ben Mehmet Ali Yücel, Trakya Üniversitesi'nde Ekonometri bölümünde doktora öğrencisiyim. Sizlere Avrupa Birliği ülkelerinde doğalgaz tüketimi, enflasyon ve çıktı büyüklüğü ilişkisi N A R D L yaklaşımı ile alakalı bildiriyi sunmak üzere burada bulunmaktayım. Bu çalışmanın amacıyla alakalı sizlere bir şeyler bahsetmek istiyorum. Son dönemlerde birçok ülke enerji kaynaklarının tedarik edilmesi noktasında sorunlar yaşamaktadır. Bu kapsamda petrolden sonra önemli bir yere sahip olan doğalgazın ithalat bağımlılığı, ülkelerin kalkınma hedeflerini sekteye uğratmakta ve çıktı verimliliğini, çıktı verimliliğini azaltmaya yönelik engeller oluşturmaktadır. Çalışma kapsamında ise Avrupa Birliği ülkelerinin bin dokuz yüz doksan ve iki bin yirmi dönemleri arasında doğalgaz tüketimi, enflasyon ve çıktı büyüklüğü arasındaki asimetrik ilişkinin belirlenmesi amaçlanmaktadır. İlk etapta doğalgaz ve çıktı büyüklüğü arasındaki ilişkiyi açıklamak isterim. Avrupa Birliği ülkeleri yenilemeyen, yani petrol, doğalgaz, kömür gibi enerji kaynakları konusunda oldukça fakir bir coğrafyada yer alıyor. Ve bu nedenle dışa bağımlı bir durumda. Bunu yenilenebilir enerji politikalarıyla gidermeye çalışıyorlar. Son dönemlerde Rusya ile yaşanan doğalgaz krizi nedeniyle Avrupa Birliği ülkeleri doğalgaz tedariği noktasında önemli sorunsallıklar yaşamaktadır. Bu çerçevede Avrupa Birliği çevresel düzenlemelerden enerji tasarrufuna kadar enerji arzı güvenliğini destekleyecek önemli adımlar da bulunmaktadır. Ekranda dünya doğalgaz ticaretinin iki bin yirmi yılına ait dağılımı yer almaktadır. Görüldüğü üzere doğalgaz ticaretinin büyük bir çoğunluğu, yani yaklaşık yüzde elli üç nokta ikisi ki bu yaklaşık üç yüz elli üç milyar metreküp doğalgaza teda-, tedavül ediyor. Avrupa Birliği kıtası, kıtasında gerçekleşiyor bu doğalgaz ticaretinin büyük bir çoğunluğu. Enflasyon ve doğalgaz tüketimi arasındaki ilişkiyi incelediğimizde doğalgaz tüketimine bağlı olarak fiyatlar genel seviyesinde şoklar yaşanması durumunda ekonomi, arz, talep ve ticaret dengesi açısından sorunlar ortaya çıkabiliyor. Doğalgaz ithalat fiyatlarında değişim yaşanması sonucunda ise ticaret dengesi bozuluyor. Toplumsal ve ekonomik anlamda refah kaybı, refah kaybı ortaya çıkıyor. Konuyla ilgili literatür incelendiğinde ise genel itibariyle enerji kullanımı ile çıktı verimliliği arasında uzun dönemli bir ilişki olduğu ve yönü değişmek üzere nedensellik ilişkileri tespit ediliyor. E, literatürde ise dört türlü nedensel ilişki bulunuyor enerji tüketimi ile çıktı verimliliği arasında. E, bunlardan ilki büyüme hipotezi. Büyüme hipotezi enerji tüketiminden çıktı verimliliğine doğru bir e, nedensel ilişki olduğunu savunuyor. İkincisi koruma hipotezi. Koruma hipotezi e, çıktı verimliliğinden enerji tüketimine doğru bir e, nedensel ilişki olduğunu ifade ediyor. Üçüncü olarak geri bildirim, yani feedback hipotezi, her iki değişken arasında çift yönlü nedensellik bir ilişki bulunduğunu ifade ediyor. Son olarak nötralite hipotezi ise, e, değişkenler arasında herhangi bir nedensel ilişki bulunmadığını ifade ediyor. Öte taraftan enerji tüketimi ile enflasyon arasındaki literatür incelendiğinde ise, e, iki değişken arasında pozitif yönlü bir ilişki olduğu elde ediliyor. Çalışma kapsamında uygulanan yönteme gelirsek, e, asimetrik modelleme yöntemi kullanılıyor. Asimetrik modelleme rejim değişim modellerin, e, çoğalmasına, yani daha iyi anlaşılmasına yol açıyor. E, çalışma kapsamında ele alınan doğrusal olmayan A R D L modeli, yani N A R D L modeli, e, hata gecik, hata düzeltme modellerinin aksine I sıfır ve I bir düzeyinde serilerin birlikte modellenmesine olanak sağlıyor ve bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkenler üzerinde dönemsel, yani kısa ve uzun etkilerin, e, de aynı zamanda ortaya çıkarılmasına, e, olanak sağlayabiliyor N A R D L modeli. E, doğrusal A R D L modeli, e, ekrandaki şekilde ifade edildiğinde, e, N A R D L modeli dışsal değişken delta X T'ye ait artış ve azalmaları belirleyebilmek için, e, pozitif, yani şu şekilde ifade edersek pozitif ve negatif, e, kısmi toplamlara ayrışıyor ve biz bir pozitif negatif, e, kısmi toplamları, e, bu şekilde de ifade edebiliyoruz. E, sonuç olarak A R D L modeline kısa ve uzun dönem asimetrik etkilerin yazılması durumunda modelimiz bu şekle dönüşüyor. N A R D L modelleri aynı zamanda, e, Wald testiyle, yani N A R D L modellerinin asimetrik ilişkisi Wald testiyle inceleniyor. E, çalışma kapsamında oluşturulan, e, değişkenlerin, değişkenlere ait tanımlayıcı istatistikler ekranda yer almaktadır. E, bir sonraki slaytta ise ilgili değişkenlere ait birim kök testi sonuçları yer alıyor. E, sonuç olarak çıktı verimliliğimiz, yani G D P değişkenimiz I sıfır düzeyinde durağanken enflasyon ve doğalgaz tüketimi değişkenimiz I bir seviyesinde durağan olduğu ortaya çıkıyor. Ee, daha önce de dile getirdiğim gibi N A R D L yaklaşımı farklı durağanlık seviyesinde olan değişkenlerin birlikte modellemesine olanak sağladığı için çalışma kapsamında kullanılan modellerin, e, N A R D L'ye uygun olduğuna dair bir bulgu elde ediliyor. Ekranda yer alan N A R D L sonuçları incelendiğinde çalışma kapsamında oluşturduğumuz modelin R karesi, yani anlamlılık seviyesinin yüzde elli üç olarak belirlendiğini görüyoruz. E, diagnostik testler sonucunda modelde otokorelasyon olmadığı, e, değişen varyansın olmadığı, normallik varsayımının sağlandığı ve model kurma hatasının olmadığı elde ediliyor ki bu sonuçları burada görebiliyoruz. Öte taraftan F sınır testinin istatistiksel olarak anlamlı olması ve alt üst kritik değerlerinden büyük olması nedeniyle değişkenler arasında asimetrik bir eş bütünleşme ilişkisinin varlığı tespit edilebiliyor. Ee, diğer taraftan Wald testini incelediğimizde, yani açıklayıcı değişkenlere ait kısa ve uzun dönem asimetrik ilişkileri incelediğimizde, e, uzun dönemde bir asimetrik ilişki elde edilirken her iki değişken için tabii, e, kısa dönemde bir asimetrik ilişki elde edilemiyor. E, e, model sonucunda enflasyon ile çıktı büyüklüğü arasında bir ters orantı olduğunu, doğalgaz ve doğalgaz tüketimi ile çıktı verimliliği arasında bir pozitif yönlü bir ilişki olduğu elde ediliyor. Kısa dönemli hata düzeltme katsayısına bakıldığında e, negatif olması ve istatistiksel olarak anlamlı olması nedeniyle kısa dönemde meydana gelen herhangi bir sapma yaklaşık olarak yüzde iki buçuk, iki buçuk dönem sonra dengeye doğru yaklaştığı bulgusu elde edilebiliyor. Ekranda bağımsız değişkenlerimizin bağımlı değişkenler üzerinde kısmi etkilerini gösteren kümülatif etki grafikleri yer alıyor. E, kümülatif etki grafiklerindeki mavi çizgi bizim e, asimetrik etkilerimizi gösteriyor ve durağan hale geldiğinde bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkenler üzerindeki asimetrik etki sona erdiği anlaşılıyor. E, ki yaklaşık burada e, gaz tüketimiyle alakalı yirmi yirmi ikinci dönemde e, ifade edilebilir durağanlaştı. Yani ortalamada da ya-, yaklaştı. E, enflasyon değişkenimizin de yaklaşık e, yine aynı şekilde yirmi ikinci, yirmi üçüncü dönemde e, durağanlaştığı, yani ortalamaya yaklaştığı şeklinde bulgular elde ediliyor. Ayrıca bu grafikler e, bağımsız değişkenden bağımlı değişkene doğru geçişkenliği de ifade etmektedir. E, son olarak e, ekranda yer alan Toda-Yamamoto nedensellik testi sonuçlarına göre e, doğalgaz tüketiminden çıktı verimliliğine doğru tek yönlü, enflasyondan çıktı verimliliğine doğru tek yönlü, enflasyondan aynı şekilde doğalgaz tüketimine doğru tek yönlü bir nedensel ilişki olduğu sonuçları elde edilmiştir. Bu sonuçlar ışığında doğalgaz tüketimi ile çıktı büyüklüğü arasında pozitif bir ilişkinin yanı sıra uzun dönemde uzun dönemdeki katsayıların kısa dönemdeki katsayılardan küçük olması nedeniyle doğalgaz tedarik sorunsalının Avrupa Birliği ekonomilerinin kalkınmasında etkin olabileceğini gösteriyor. Buna ek olarak Avrupa Birliği, yani Toda-Yamamoto nedensellik sonucundan elde ettiğimiz şey, doğalgaz tüketiminden çıktı verimliliğine doğru olan bir nedensel ilişki Avrupa Birliği ülkelerinde büyüme hipotezinin geçerli olduğunu gösteriyor. Ki büyüme hipotezi aynı anlamda Avrupa Birliği ülkelerinde enerji bağımlılığının üst düzeyde olduğunu ifade ediyor. Öte taraftan enflasyon ile çıktı büyüklüğü arasındaki nedensellik ilişki incelendiğinde enflasyonun artması sonucunda çıktı büyüklüğünün azalacağını, büyümenin azalacağını ve ticaret dengesinin bozulacağını ifade etmektedir. Sonuç olarak politika yapıcıların enflasyon hedeflemesi rejiminde enflasyon, çıktı büyüklüğü ve iktisadi kalkınma ilişkileri göz önünde bulundurarak doğalgazın tedarik edilmesinde yaşanan sorunsallıklara yönelik istikrar politikalarında yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanabilirliğini dikkate alması gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.